Molla Zeyrek Camii. Molla Zeyrek Camii İstanbul'daki ilk medreselerden bir tanesi de fetihten hemen sonra. Sol tarafa baktığımız ise hemen Tersane'yi görüyoruz. Tersanenin üst tarafında sol tarafta Taksim bölgesi, İstiklal Caddesi ve Galata Kulesi.
Ben de sana tarihi bir bilgi vereyim. iki bin on sekiz yılında biz burada organize işleri çekiyorduk.
Kulenin hemen biraz köprünün yanında bir camimiz var.
O kovalamaca sahnesini burada çektik.
Bu cami Devşirme Paşalarımızdan Sokullu Mehmet Paşa'nın yaptırmış olduğu beş camiden bir tanesi. İstanbul'da iki tane camisi var Sokullu Mehmet Paşa'nın. Bir tanesi Azap Kapı, burası hemen sol taraf. Bir tanesi Sultanahmet'te, Kadırga'da, bir tanesi Lüleburgaz'da, bir tanesi Havza, Samsun Havza'da, bir tanesi de Hatay'ın Payas ilçesinde. Beş tane külliye yaptırmış Sokullu Mehmet Paşa. Yine tekrar sağ yakaya dönüyoruz.
Ayşe, organize işlerde kovalama sahnesini burada çektik.
Fatih yakası. Su kemerini görüyoruz. Su kemeri
Denizdeki kovalama sahnesi.
yaklaşık iki bin yıllık bir Bizans eseri ve Osmanlılar bunu tamir edip günümüze kadar ulaşmasını sağlamışlar.
Şu kıyıdan çıktık.
Hem bakım onarımını yapmışlar hem de muhafaza etmişler. Evet, iki minare gözüküyor ağaç, arkada ağaçların arasında.
Şey buradaydı.
Orası Şehzadebaşı Camimiz.
Set o taraftaydı.
Mimar Sinan'ın Mimar Sinan'ın e, çıraklık eserim dediği camimiz. Evet, şu anda bir köprünün altından geçiyoruz. Köprümüz Haliç Metro Köprüsü, Yeni Kapı'dan gelip Hacı Osman istikametine devam eden bir köprü. Bakın hemen sağ taraf açılıp kapanan bir yer. En sağda sahilde değişik aparatları olan bir köprümüzün bağlantısı var. Köprümüz burada açılıyor ve buradan on bir metreden daha yüksek bazen gemiler oluyor. Buradan geçerken o tarafı kullanıyorlar. Çünkü özellikle Haliç'teki tersaneye bakım onarım için gelen şehir hatlarının gemileri on bir metreden yüksek ve köprülerimizin birinci köprümüz, ikinci köprümüz ve üçüncü köprümüzün üçü de açılıyor. Haliç Köprüsü zaten açılmasına gerek yok. Gayet yüksek bir köprü olduğu için zaten o tarafa da giden daha büyük gemimiz yok. Sağ tarafa da devam ediyoruz. Fatih Belediyesi sınırları içinde dört minaresiyle Süleymaniye'yi görüyoruz. Süleymaniye Camii Mimar Sinan'ın Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle yapılmış olduğu bir camidir. Camimizin hemen bahçesinde Haseki Hürrem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın türbeleri var. Hemen ön taraftan bakabilirsiniz. Sol tarafa dönecek olursak, sol Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın gözetimindeki ve Topkapı Sarayı'nda müze kartınızı kullanabilirsiniz. Kız Kulesi'nde müze kartınızı kullanabilirsiniz. altmış lira. Öğretmen ve öğrencilere, on sekiz yaş altında olan öğrencilere ücretsiz, altmış beş yaş üstündeki öğrencilere ücretsiz ama öğretmenlerimize otuz lira müze kartı. Bu şekilde de bir müze kartı temin edip Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzelerde ve Topkapı Sarayı'nda kullanabilirsiniz. Sağ tarafımız Eminönü Mısır Çarşısı, Tahtakale.
Bak kapak yapacaklar seni.
Hemen tek minaresiyle kıyıda bir camimiz var. Burası Ahi Çelebi Camii. Ahi Çelebi Camii Evliya Çelebi'nin hayatına bir tesir eden mükemmel bir hatırası olan bir camimizdir.
Gezinin kapağı sensin.
Camide Efendimiz Aleyhisselam'ı rüyada görüyor, geliyor. Kendisinden şefaat dileyecekken dili seyahat ya Resulallah diye bir dua talebinde bulunuyor. Efendimiz sırtını sıvazlıyor. on dokuz yaşında gördüğü bu rüyaya yetmiş sekiz yaşına kadar sürekli gezerek. Hemen çarşımız Mısır Çarşısı, yanında da yeni camimiz var. Yeni cami bir hanım Valide Sultan tarafından yapım başlatılmış. Yine bir başka Valide Sultan tarafından bitirtilmiş bir camidir. Yanındaki Mısır Çarşısı da camiye gelir sağlamak amacıyla yapılmış bir çarşıdır. Her ne kadar günümüzde etrafı meydan ve boşluk olsa da Osmanlı döneminde burada iğne atsan yere düşmeyecek şekilde yapılaşma mevcuttur. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren o bölgedeki yapılaşma, meydanlaşma niyetiyle yıkılmaya başlanmış ve günümüze kadar bu görüntüde ulaşmıştır. Şimdi yavaş yavaş Boğaz surlarına doğru çıkıyoruz Haliç'ten ve köprümüz Eminönü Galata Köprüsü tam altından geçtiğimiz bu nokta açılıyor. doksan derece ayağa kalkıyor dört kanat ve altından yüksek gemiler daha rahat bir şekilde geçebiliyorlar. Sağ tarafta yeni camiyi gördük. Arkasında iki minareli yine Nur Osmaniye Camimiz var. Nur Osmaniye Camisi de Sultan üçüncü Osman tarafından başlanmış bir cami olduğu için adı Nur Osmaniye olarak adlandırılmış. Hemen yanında Kapalı Çarşı, dünyanın en eski ve en büyük A V M'si. Yaklaşık dört bin dört bin adet dükkan var ve hemen hemen her meslek grubunun hala orada yeri var ve e, ağırlıklı olarak değerli taşlar kıyamete kadar kalması gerekiyordu. Evet, baktığımız zaman bin beş yüz yıllık bir mabet önce dokuz yüz elli sene kilise olarak kullanılmış. Daha sonra fetihten sonra camiye çevrilmiş. Peki niye camiye çevrilmiş diye insanlarımızın hepsinin aklına gelen bir soru var. Onu hemen cevaplayalım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fetheder niyet ettiği zaman üç defa elçi gönderiyor. Ordusunu bir taraftan hazırlarken elçisini diyor ki şehri bize savaşsız teslim edin. İstanbul'u bize savaşsız teslim edin. Biz de sizin haklarınızı gözetelim diyorlar. Ama ve lakin imparator haklı olarak son imparator dokuzuncu Konstantin, hayır ben şehrimi savunacağım, siz